Fakir, Arda'nın bir yerden sesleri geliyor.
Babacım.
Birader Arda'ya galiba bir şey oluyor kardeşim, hemen acil.
Tamamdır fakir, bekle silahımı alıyorum. O arkadaşlar siz mi geldiniz? Hoş geldiniz bakalım. Sizler iyi ben ve kanalıma da benim ve kanalıma da abone olun. Hadi bakalım arkadaşlar, hızlı olun. Arkadaşlar Arda'ya bir şey oluyor. Şu anda Arda'ya bir şey olmamasını istiyorsanız eğer videoya aşağıdan videoyu beğenin ve kanalıma abone olun arkadaşlar. Bu arada isimlerinizi okuyacağım. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, yorumlara isimlerinizi yazın, hadi bakalım biraderler.
Hadi bakalım arkadaşlar, yorumlara isimlerinizi yazmayı unutmayın. Yorumlara isimlerinizi yazdığınız takdirde arkadaşlar hepinizin isimlerini okuyacağım ve arkadaşlar kanallarınızda da abone olacağım. Hadi bakalım arkadaşlar. Arda bir daha konuş.
Babacım dışarıdayım. Buradayım burada.
Ne oluyor Arda, ne oluyor? Biri mi var oğlum, biri mi var?
Hayır babacım, hiç kimse yok, ne olur gel.
Birader ne oluyor lan, o hediyeler ne?
Bilmiyorum fakir, bu hediyeler de böyle, Allah'ım ya Rabbim ya. Hadi bakalım arkadaşlar, aşağıdan yorumlara isimlerinizi yazın ve videoyu da beğenin, isimlerinizi ben de okuyayım arkadaşlar. Aşağıdan abone olun, videoyu beğenin, bildirimleri açın. O zaman arkadaşlar ondan geriye sayım başlıyor. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve arkadaşlar sıfır. Evet arkadaşlar, hadi bakalım o zaman isimlerinizi okumaya geçiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar bakıyoruz. Halil kanalımıza abone olmuş, beğenmiş. Kerim kanalımıza abone olmuş, beğenmiş. Ee, bakıyorum arkadaşlar. Ee, Yusuf kanalımıza abone olmuş, beğenmiş. Mustafa kanalımıza abone olmuş, beğenmiş. Hacı kanalımıza abone olmuş, beğenmiş. Ve arkaya bakıyoruz. Ee, Selim kanalımıza abone olmuş, beğenmiş. Ve arkadaşlar son olarak da Fatma Gül'le Nur kanalımıza abone olmuş, beğenmiş. Hadi bakalım. Oğlum ne oldu?
Babacım hediyeler nereye gidiyor böyle? Bu hediyelerin peşine gitmek istiyorum.
Hayır birader, durdur onu, durdur. Durdur kardeşim onu, durdur onu. Abicim ya, o hediyelerin peşinden gidilmez Noel Baba'nın.
Babacım ben de Noel Baba'yı göreceğim.
Hayır oğlum, olmaz, Noel Baba'yı falan göremezsin. O hediyeler Noel Baba'nın yanına gidiyor olabilir. Yani bu bir tuzak olabilir. Boş ver, tamam mı? Şimdi sen hemen eve geliyorsun ve evde çizgi film izliyorsun. Anlaşıldı mı oğlum? Duydun mu beni valla? Tamam mı?
Tamamdır babacım ya, of ya of.
Ya aşkım ne olur dikkatli olun.
Hadi birader şunları takip edelim.
Tamamdır fakir. Hadi bakalım kardeşim. Şunları o zaman takip edelim arkadaşlar. Bakalım bu hediyeler nereye gidiyormuş arkadaşlar valla. Hemen şu kapıyı açalım şöyle. Fakir kapıyı kapat kardeşim gelirken.
Tamam birader kapattım, hadi yürü yürü yürü.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi hediyeler buradan gidiyor. Saat şu anda gecenin üçü arkadaşlar. Hediyeler şu anda buradan gidiyor arkadaşlar. Buradan böyle gideceğiz bakalım arkadaşlar. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Nereye gidiyor arkadaşlar bu hediyeler böyle?
Birader bak var ya, tuzak olacak kardeşim ya. Neden böyle şeyler yapıyoruz abicim? Videoyu beğenmezlerse yapmayacağız.
Aynen öyle arkadaşlar. Şu anda aşağıda video beğenin ve kanalıma da abone olursanız arkadaşlar yapmayacağız. Hadi bakalım. Allah'ım ya Rabbim çok korkuyorum. Bu ne böyle lan? Eee buradan böyle. E, buraya geliyor Allah. Arkadaşlar yanlışlıkla ateş ettim.
Lan ne yapıyorsun manyak, beni de korkuttun. E birader yani bu hediyeler hamburgerci dükkanına mı geliyor?
Evet fakir, hamburgerci dükkanına geliyor böyle hediyeler. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah arkadaşlar. Allah! Allah! Burada fare kapanı var.
Oo fare kapanı birader, dikkatli ol.
Tamamdır fakir, dikkatli olacağım. E burada bir tane de hediye var ya arkadaşlar. Bunların içinde acaba ne var? Açarsam patlayabiliriz ya. Of arkadaşlar, of of.
Birader burada ne yapacağız oğlum? Hiçbir şey yok ki kardeşim burada ya. Burada ne var ki?
Evet arkadaşlar hiçbir şey yok. Belki dolapların içinde bir şeyler vardır. Bir bak bakalım fakir. Allah'ım yarabbim şunun içine bakalım, yok. Bunun içinde yok. Dolabın içinde var mı? Yok. Ah bu ne lan? Oğlum burada bir şey var.
Ne var lan birader orada, ne var kardeşim, ne var? Olamaz, burada bir geçit var.
Evet arkadaşlar burada bir geçit var. Bu ne lan böyle?
Ho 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 ho! Aşağı gelin bakalım çocuklar. Noel Baba'nın gizli geçidine hoş geldiniz. Ho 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 ho.
Ulan seni öldüreceğim Noel Baba. İn lan fakir aşağı in. Hadi bakalım.
Birader aşağı gel, aşağı gel.
Ho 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 ho! Gel bakalım evladım gel. Tabii ki buradaki gizli duvarı aşabilirsen.
Lan bu ne böyle? Lazerli kapı yapmış buraya arkadaşlar. Olamaz. Açıl lan. Açıl, açılmıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi açılmıyor. Geçemiyorum oradan. Allah'ım yarabbim. Hadi hadi. Hadi arkaya geçemiyorum gördüğünüz gibi ya. Of ya of. Hadi hop şöyle. Hop arkadaşlar geçilmiyor.
Ho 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 ho! Evladım oraya gerçekten geçebileceğini düşünüyor musun? Ho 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 ho. Geçemezsin tabii ki de. Ho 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 ho.
Ulan var ya seni geberteceğiz oğlum, seni geberteceğiz.
Aynen öyle. Al bakalım, al bakalım sana, al. Hadi lan hadi. Güvenlik duvarını kıramıyorum arkadaşlar. Al bakalım, al bakalım. İşlemiyor arkadaşlar mermi falan ya. Of ya of, bunu da burayı kırabilir miyim? Allah'ım yarabbim kırılmıyor ya arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurada bir gidiyor gibi oluyor ama gitmiyor arkaya. Geçilmiyor buradan ya. Gördüğünüz gibi geçilmiyor arkadaşlar.
Oğlum boşuna çabalama. Ho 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 ho. Burayı kıramazsın. Ama şu anda seni ben tuzağa düşürdüm.
Ne tuzağını düşürdün lan? Ne tuzağıymış Allah Allah.
Dışarı çık da bak bakalım.
Birader ben gelmem, benim silahım yok, bak bir çık bakalım ne var.
Tamamdır fakir, geliyorum. Arkaya dışarıda bizi tuzağa düşürdüğünü söylüyor. Hii, arkadaşlar olamaz. Allah'ım yarabbim zombiler geliyor. Gelmeyin lan. Gelmeyin zombiler. Bebek zombi geliyor. Al bakalım seni şöyle tuzağa şöyle al bakalım sana bebek zombi. Al bakalım. Ha? Siz kimsiniz lan? Siz kimsiniz oğlum? Gelin lan buraya. Gelin. Hepiniz gelin lan buraya. Al bakalım. Al bakalım sana. Al bakalım. Al bakalım. Şöyle sizi var ya. Şöyle ben bir tarayayım. Allah'ım yarabbim iki taraftan da tuzağa düştüm arkadaşlar. Şöyle al bakalım. Al al al. Çı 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 çı. Arkaya gördüğünüz gibi bunları şöyle öldüreceğim arkadaşlar bunları. Artık Allah arkadan geldi, arkadan geldi, arkadan geldi arkadaşlar. Tamamdır. Tamamdır arkadaşlar. Şurada şöyle hop bunları şöyle öldüreceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım. Allah lan lan ne oluyor? Ola!
Birader geldim, birader geldim, merak etme kardeşim.
Fakir hınzır gibi yetiştin kardeşim gerçekten. Çünkü Allah dur fakir yardım edeyim sana. Hop al bakalım, al bakalım. Tamamdır. Alın bakalım siz de. Arkadaşlar fakir hepsini indiriyor valla.
Birader merak etme, seni kurtaracağım.
Gel buraya.
Gel lan gel. Al bakalım al. Fakir hadi kardeşim hızlı ol. Öldür şunları.
Tamam birader tamam, öldürüyorum, sen de yardım etsen birader olur yani herhalde. Allah'ım yarabbim ya. Hadi kardeşim hızlı ol birader, hızlı.
Tamam fakir tamam, merak etme kardeşim, hepsini indiriyoruz valla. Hadi bakalım arkaya, gördüğünüz gibi fakir de son anda yetişti arkadaşlar. Vallahi billahi çok kötü durumdaydık. Al bakalım sana. Tamamdır arkadaşlar, hepsini indirdik vallahi arkadaşlar. Çürük etleri de şöyle toplayalım bakalım şurada X P'leri falan da arkadaşlar. Şunları da şöyle tabii ki atıyoruz.
Birader var ya, ben olmasam sen biterdin.
Harbiden arkadaşlar bir de kutular çıktı, kutuları da açalım. Arkadaşlar şimdi var ya o Noel Baba'ya çok feci bir tuzak kuracağım arkadaşlar. Bakın da görün arkadaşlar. O Noel Baba'ya öyle bir tuzak kuracağım ki fakir, onu tuzağa düşüreceğim. Hapishaneye düşüreceğim.
Tamamdır birader, hadi hemen hapishane yapalım.
Hadi bakalım gel benimle, gel fakir, gel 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 kardeşim gel. Gelsene oğlum.
Ya birader ama var ya bak oradan kaçar o.
Kaçamazsan gel benimle. Allah'ım ya Rabbim gel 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 gel. Arkadaşlar var ya efsane olacak. Bakın da görün arkadaşlar. Şimdi onu öyle bir tuzağa düşüreceğim ki inanamayacaksınız arkadaşlar. Onu bayıltacağız arkadaşlar. İçeri giz, giz, e, gaz bombası atacağız ve onu buraya bir tuzak yapacağız. Onu düşüreceğiz.
Tamamdır birader, gizli geçidi hallettik birader, onu buraya hapsedeceğiz.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi burada yeraltı hapishanesi var. Onu buraya arkadaşlar hapsedeceğiz. Tabii ki gidip onu şimdi bayıltacağız. Elimizde gördüğünüz gibi gaz var arkadaşlar. Bu gazı ona atacağız değil mi fakir? Hadi gel.
Hadi birader gidelim hemen, hızlı ol.
Arkadaşlar var ya efsane bir troll olacak. Ona ben var ya tuzağı göstereceğim arkadaşlar. Bize demek ki zombilerle tuzak kurdun ha. Şimdi sana var ya ben senin canını okuyacağım. Dur oğlum sen dur. Hadi bakalım arkadaşlar şunları basmayalım tabii ki de. Hey biz geldik.
Ho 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 ho. Ne oldu bakalım evladım? Öldürebildiniz mi?
Öldürdük öldürdük. Hazır mısın sen şimdi?
Hazırım bakalım ne olacakmış? Ho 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 ho. Hediye ister misin?
Al o hediyeyi başına çal. Hadi bakalım fakir, gidiyoruz kardeşim buradan. Al bakalım sana onu. Ha ne oldu bakalım, aşağıya bak, geliyor mu sana da duman? Ne geliyor mu?
<laughs> Evladım çıkarın beni buradan. <laughs>
Birader efsanesin, kapat birader şurayı, bize de gelmesin.
Yok fakir bize gelmez, merak etme. Arkaya var ya tamamdır, iş tamamlandı.
Birader o şimdi buradan çıkmak için o kapıyı açtı değil mi?
Tabii ki oğlum, o buradan mecbur şimdi kaldığı için fakir o heyecanla kardeşim o kapıyı mecbur açacak yani, anladın mı? Çıkması için.
Aa birader açılmış, çok iyi birader.
Evladım hayır. <laughs>
Ha, ne oldu lan? Demek bizi sen tuzağa düşürsün. Tut bakalım şunu ellerinden ayaklarından fakir. Tut, sen demek ki bizi tuzağa düşürürsün ha. Şöyle seni alayım bakalım. Hop tuttum fakir. Hadi kardeşim götürüyoruz şu an baygın. Süper.
Hadi birader getirelim birader vallahi ya. Ona bir tuzağı göstermeyi görelim yani, gösterelim birader.
Evet fakir, onu tuzağa düşürmeyi göstereceğiz. Gel kardeşim benimle. Hadi bakalım arkadaşlar gidiyoruz vallahi.
Birader yürü kardeşim yürü, hızlı ol birader, hızlı ol hadi kardeşim hadi. Vallahi billahi ya tuzağa düşürmeyi şunu bir gösterelim.
Tamamdır fakir, gel kardeşim benimle. Hadi bakalım arkadaşlar vallahi şöyle gidiyoruz arkaya görürüz be. Şimdi arkadaşlar ona efsane bir arkadaşlar tuzağa düşürüyoruz. Şimdi ben bunu aşağı atar atmaz bu ayılacak fakir.
Aynen birader biliyorum, at bakalım, hop at bakalım.
Hadi bakalım hop attım bakalım ha. Ne oldu, geldi mi bakalım kendine babalık?
Ho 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 ho. Evladım ne yaptınız siz bana? Gözlerim gidiyor.
Gider tabi gözlerin gider. Sen orada kaldın oğlum, seni daha buradan çıkartmayacağız.
Çıkarın beni.
Hayır birader çıkartmayacağız. <laughs> Al bakalım sana orada yatak var.
Aynen öyle. Sana orada yatak var. Ömrünün sonuna kadar sonuna kadar o yatağın içinde yaşayacaksın kardeşim. Hadi bakalım arkaya. Gördüğünüz gibi onu tuzağa düşürdüğümüze göre şimdi fakir son ikinci planımız onun kafasından buradan çiş dökeceğiz.
Aynen öyle birader, al bakalım kovayla. Al birader al.
Tamamdır fakir. Sağ ol kardeşim. Al bakalım sana geliyor şimdi. Hop. Bakalım şöyle atalım arkaya, oraya şuradan şöyle dökelim. Nasıl güzel mi bakalım?
Oh. <laughs> Çıkarın beni. Çıkarın evladım, çıkarın.
Hayır çıkartmayacağız. <laughs>
Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Sağda solda iki tane video, hadi bakalım arkadaşlar. Şu anda arkadaşlar sağda solda çıkan iki tane video tıklamayı unutmayın. İnşallah arkadaşlar sağda solda çıkan iki tane video tıklarsanız anneniz babanız ölümsüz olur. Amin. Hadi bakalım. Tıkla. Tıkla diyorum lan. Tıkla tıkla. Hadi bakalım arkadaşlar. Sağda solda çıkan iki tane video tıklayın arkadaşlar vallahi. Hadi bakalım. Hepinize arkadaşlar görüşürüz ve bay bay. Görüşürüz bakalım arkadaşlar. Bay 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 bay. Görüşürüz.